But first, let me take a selfie.
Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte CS:GO oynuyorum arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız bunu beğenerek alabilirsiniz ve şu anda çıkan önceki butona tıklayarak bir önceki CS:GO videosuna gidebilirsiniz. Of, fenaydı. Ne oldu abi orada? Anlamadım ama güzel bir hareketti yani ne yaptıysam. Onu da aldım. Oha. Bot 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 aldım oha. Videoda pro olma keyif. Buraya pusacağım abi, gelenleri keseceğim. Hadi be, aldı. Yukarı çıkalım bir de. <clears throat> Daha çok CS:GO videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar, dediğim gibi. Ne kadar, oha o neydi? Of, güzel güzel pusmuş adam. Normalde ben M4A4 kullanmıyorum. Onu söyleyeyim. Sen bir öl. Of, o neydi? İkili. Hadi be, onu alamadım. Normalde ben M4A4 kullanmıyorum. M4A1S kullanıyorum ama silah yarışında o geliyor. Bir ölür müsün? Sen? Sen de öl. Şöyle abi, biz birincilik koltuğumuza oturalım. Oo, adam güzel yerden geldi. Takdir ettim. Şöyle hop. Adam geldi sandım şurada. Çökeceğim şuraya, adam geliyor. Gelsene. Hadi. Hadi abi, tam bıçağa geçtim o ara. Ölmelisin. Aa, alttan vurdu ya. Yine eski yerimize pusalım biz ya en iyisi. Abi adam önüme geçti, vuramadım. Şu kurşunu değiştirelim de. Nereden vuruyor lan? Pislik. Öl be! Abi oynayamıyorum. İlk başta bayağı güzel oynadım. Abi şu avı kullanamıyorum ya. Anlamıyorum yani neden. Aa, aldı adam liderliği. Tabii o kadar. Allahu Akbar, Allah Allah Allah. Şu kurşunu değiştirip gir. Allahu Akbar. Orada bir kill aldım en azından. O da bir şeydir. Aldım. Hadi be, 72 vurmuşum.
Şunu değiştir. Yine biz buraya pusalım. SWAT. Aldım. Aldım. Şimdi burada pusmamamız lazım. Çünkü pompalı geldi. Hadi be. Abi ya. Bayağı iyi vurdum orada. Şimdi pompalı geldiği için orada pusmanın hiçbir anlamı yok. Burada pusmanın bir anlamı var. Ha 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 ha. Oha, o neydi? O neydi kız? O neydi lan? Şu pompalıyı bir atlatayım abi. O bizim adammış. Hadi be abi ya. Headshot atayım diye tam kafasına tuttum. Çok fazla yukarı tutunca da böyle oluyor işte. Adam daha iyi attı. Biz bir atışımızı tutturamadık. Bu da kötü oldu bizim için. Şöyle çıkalım. SA pusucular. Orada düşman liderini almam güzel oldu. Çünkü seviye atladım ve şurada bir adamcık var abi, öldüm. Gel buraya. Of, ferah. Ama adamda G3 SG1 vardı. Ondan aldı. Ben aldım. O neydi? 8 seviyeyim yani, kötü değil. Altın bıçağa ulaşırsam yeter benim için. Biri gitti. Biri gitti. Çıkan ölüyor abi. Oha, onu başkası aldı. Of, onu da ben alaydım, güzel olurdu be. Kurşunumuzu biz bir değiştirelim. Bizim adam gitti, bırak. Güzel. AK. Adam da AK'de ya. Ben lider olmayı pek sevmiyorum çünkü lider ölünce karşısı hemen bir kill'de level atlıyor. Bu da kötü oluyor. Aa, nerede? Aa, arkada pusmuş. Ona ben bıçak atayım mı şimdi? Bıçak atayım mı? Bıçak atayım mı? Orada adam gördüm. Abi çıkamadım. Oha. Tamam abi, sana bıçak bıçak yaramıyor. Oh, o bıçak diyecek diye çok korktum.
24 vurmuşum adama ya. Biz eski yerimize mi pussak yine? Öldü adam. Çıkamaz ki, çıkamaz ki. Oo, orada. Allahu Akbar. Yürek yedim. Öldü. 5-7 headshot. Şimdi kurşun değiştir. Adam şurada. Uf, fena. Aldım. Gitti o. Gelin abi. Adam şurada. Onu da aldım. Tek nine. Tek nine. Aa, arık bıçakladı beni. Bıçakladı beni. Bıçakladı beni ya. O kötü oldu. Aa, abi ne güzel tam bıçaklıyorum. Bir daha gideceğim ve bıçaklayacağım o adamı. Ya da vazgeçtim. Öl be. Heh. Hadi hadi hadi. Öldü. Şu an benim bir silahta olmam lazım. Tek nine'de değil. Hadi. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.